Herkese selam, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bu video bir nevi tanıtım videosu olacak. Önceki yüklediğim videomda hardline etkinlik günü içeriğiydi. Fakat orada kendimden bahsetmemiştim. Bu videoda hem kendimden bahsedeceğim hem de kanalın gidişatından ve yeni projelerinden bahsedeceğim. Haydi gelin geçelim. Öncelikle ben 6 yıllık bir sporcuyum. Sporculuk kariyerimin ilk 2-3 yılını yüzme yaparak geçirdim. Profesyonel değildim fakat uzun bir süre yüzdüm. Ondan sonra powerlifting'le tanıştım. Ve şu anda powerlifting fitness üzerine devam ediyorum. Son 3 yılımda bu şekilde geçirdim ve geçirmeye devam ediyorum. 2022 yılında IPF Türkiye'de yarışmıştım ve geçirdiğim ufak sakatlıklar
തുറകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ
ve aslında asıl nedeni sınav senem olduğundan dolayı müsabık kariyerime ara vermiştim. Ve şimdi Manisa Celal Bayar Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü 1. sınıf öğrencisiyim. İstediğim hedefimi tutturmuş oldum ve şu anda okuduğum bölümden de aşırı memnunum. Çok severek okuduğum bir bölüm. Şu anda da hedeflerimden birisi de müsabık kariyerime devam etmek ve ilerleyen yarışmalarda büyük ihtimalle seneye ben de orada yarışacağım ve yarışma kariyerime de o şekilde devam etmiş olacağım. Bu kanal daha fizyoterapist olmadığımdan, fizyoterapi öğrencisi olduğumdan dolayı şu anlık fizyoterapi bilgileriyle değil de spor bilgileri, beslenme bilgileri,
Siz şimdi ekmek yemiyorum diyorsunuz ama makarna da yemeyeceksiniz. Siz şimdi pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz.
Bilgileri, antrenman bilgileri ve vlog şeklinde geçen bir kanal olacak. İlerleyen zamanlarda ikinci, üçüncü sınıflarda artık fizyoterapi ve rehabilitasyon kısmı, yani
Bel fıtığı rahatsızlığı çeken bir adam doktora gitmek yerine komşularına uydu. Tedavi için kendine kara hekim diyen bir sahtekara gitti. O sahtekar ona öyle şeyler yaptı ki iyileşip sağlığına kavuşmak bir yana dursun, felç oldu.
Tamam mı? Evet. Peki.
hem sporcu iyileşmesi, sporcu toparlanmaları vesaire recovery kısmında gene de onunla ile ilgili içeriklerim de olacak. Şu anda yapmak istediğim bir seri var ve serinin ismi Hayatımın En Sert Diyeti olacak. Bu zamana kadar 6 yıllık sporcu kariyerimde ve öncesinde çok iyi formlarda değildim. Hatta spor yapmıyorken, yüzme yaparken de aslında o da dahil bayağı kiloluydum. Ve şu anda da hayatımın en iyi formuna ulaşmak için bir yaza kadar 6 ay 8 ay boyunca yaklaşık bir definasyona gireceğim. Ve bu definasyon Ve bu definasyonu da size birebir paylaşacağım. Ve definasyonu neler yaptığımı, neler yediğimi, nasıl beslendiğimi ve dikkat edilmesi gereken önemli konulardan size de buradan bahsedeceğim. Ve bunu da içerik olarak size sunacağım. Burada aslında Serdar Aktolga'nın çok güzel bir sözü var. Tecrübe bilginin denenmiş hali diyor. Ve bu zamana kadar sporcu kariyerimde özellikle son 3 yılımda kendime uyguladığım, denediğim tüm antrenman programları, tüm beslenme programları, bu powerlifting'de yarışma öncesi peak antrenmanları olsun veya uyguladığım antrenman sistemleri olsun, uyguladığım beslenme protokolleri olsun, hepsi aslında araştırarak, makale okuyarak, bilgi edinerek yaptığım ve kendime tecrübe edindiğim bilgiler.
%100 enerji, bu nasıl bir sinerji?
Biraz daha yeni başlayacağım serinin Hayatımın En Sert Diyeti serisinden biraz daha bahsetmek istiyorum. Aslında amacım, ben şu anda 90 kiloyum ve bu formda 90 kilo formumdan 70 kilo hedefim var. Yani yaklaşık bu yaza kadar 8 ay boyunca 20 kilo vereceğim. Ve bu 20 kilo aslında <laughs> yani eğer iyi geçerse, yani bu seri devam ederse çok güzel bir değişim olacak. Ve hem formumu da size paylaşacağım. Antrenman videolarına başladığım zaman da formumun ilk halini ve <laughs> en sonda 8 ay sondaki halini de before after yapıp son video olarak da bu serinin bitiminde paylaşmak istiyorum. Bu seriyi çok merakla bekliyorum. Hem kendimi merak ediyorum, neler yapabileceğimi, kapasitemin ne kadar iyi veya kötü olduğunu bu seride anlamış olacağım. Ve sizler de bu seriyi umarım keyifle izlersiniz. Serinin içerisinde dediğim gibi hem bilgiler de vereceğim. Daha serinin ismini düşünmedim. Mağaradan bilgiler olabilir belki diyeceğim ama her an değişebilir. O yüzden kesin bir şey söyleyemiyorum bilgi serisini. Ama en azından <laughs> bu yaptığım hayatımın en sert diyeti serisinin ismi belli. Ama diğerini düşüneceğim. Biraz da zamanı var. Ayrıca kampüs gezisi de yapacağım. Hani bir fizyoterapist öğrencisi nasıl derse giriyor, neler derse giriyor, neler görüyor, müfredatı ne veya uygulamaları vesaire falan nasıl oluyor, bunları da göstereceğim sizlere. Çok keyifli videolar çıkacağını umuyorum. Aynı şekilde sizler de umarım keyifle izlersiniz. Hem bilgi dolu hem eğlenceli video serileri yakında bu kanalda olacak. Takipte kalın. Şimdiden herkese iyi seyirler.